Ben 11'i de ufaktan sayayım. Benim kaleci değişmedi.
Haydi bakalım, gelsin.
Tüpraş geçerli hala. Yani Tüpraş'ın yerine Koç diyordum ama ben şöyle yapayım dedim bu dönem. Tüpraş eğer istemiyorsanız şişe alabilirsiniz buraya. Buradaki ana konu şu. Belki endeks giderken bu özellikle Tüpraş iyi katılıyor harekete ama şişe katılmıyor. Fakat kötü günlerde de gol yedirtmemesi lazım bu kağıtların size. İşte hem Tüpraş hem şişe. Bugün mesela Tüpraş'ta radikal bir düşüş görüyorsunuz ama bu sizi korkutmaz yani. Mutlaka kompanse eder burayı. Şişe tarafı daha defansiftir zaten. Bu yüzden buradaki kağıdın bir miktar sizi böyle endişeye gark etmemesi lazım. Böyle bir kağıt olması lazım. O yüzden Tüpraş ve şişe burası için geçerli. Benim bir numaram burada Tüpraş. Sağ bek tarafında Sabancı Holding ve Anadolu Grubu Holding'i yazdım. Benim burada net gözü kapalı yapacağım şey Sabancı Holding'den yana. Bu tarafta mutlaka Sabancı Holding'in tutulması gerektiği kanaatindeyim. Orta tarafta bunu şöyle denklemlendirebiliriz. Alarko olur, Koç Holding olur. Hani Sabancı koyduysanız Alarko daha potansiyel olur. Ya da buraya Anadolu Sigorta yerleştirebilirsiniz. Hani bu da potansiyel taşıyan yapılardan bir.
Bir dakika, orada bir dur. Şunu soracağım çünkü biz genellikle şunu söyledik. Elinizde var olan hissenin olduğu grupta olmayın. Yani elinizde neyi kastediyorum?
Kesinlikle.
Yapı Kredi varsa Koç, Akbank varsa Sabancı olmasına gerek yok. İkisinden birini alın diyorduk. Oradaki
Birazdan orta sahada zaten bankalarda onu konuşacağız. Ben yani sahada açıkçası sağ bekte net Sabancı ile geçmeyi tercih ederim. Yani holdinglerden ilk tercihim benim Sabancı.
Peki.
Bunun yanına Alarko'yu koymak isterim. 100 liranın altındaki Alarko ne kadar patron satışı kötü bile gözükse değeri, yani eder değeriyle fiyatı arasında bence makası fazla açan yapılardan biri oldu.
Şöyle mi yapıyorsun? Kalede sanayi, sağ sol beklerde holdingler, orta sahada bankalar, ileride çimento ya da demir çelik mi?
Bankalar. Çimento yedek, demir çelik stoper aslında. Yani Ereğli ya da Kocaeli bence stopere yazmak lazım.
Peki.
Daha hantal ama artık dip noktalardalar ve eminler.
Stoper zaten. Hantal olması normal.
Sol tarafta ya şöyle ileri hatta aslında biraz böyle kargaşa yaratabilir. Neden? Birkaç tane sektör koyabilirsiniz oraya. Yani ileri hatta geçeyim. Orta saha belli zaten. Orta sahanızın banka olması lazım. Yani Sabancı varsa garantiyle kurabilirsiniz bu denklemi. Yapı Krediyle, İşçiyle kurabilirsiniz. Yine de Akbank alabilirsiniz ki bugün bütün bu rüzgarın içerisinde gene böyle yeşil tarafta kalmaya çalışan bir Akbank gördük gün boyunca. Hani bankacılık tarafı gerçekten o potansiyeli taşıyor. Ben Yapı Kredi de hani hiç hayır demem. Garantiye de hayır demem. Bir tanesi elinizde hala bulunsun.
Hatta bunun yanına iki tane özel banka ya da bir tane kamu bankası ekleyebilirsiniz. Temettü verimliliği açısından bir tane otomotiv olması gerektiği kanaatindeyiz. Zaten raporda da koyduk. Benim burada bir miktar Türk Traktörü hala favorim. Ama Tofaş da favorim. Yani Tofaş da ekleyebilirsiniz. Bu şu demek değil. Onu da seviyorum, onu da seviyorum ama portföyde alayını alın demek istemiyorum. Bir tanesini alın. Hani ikisinden bir tanesi zaten çok benzer bir performans gösterecektir. O yüzden ayırt etmiyoruz. Buraya Doğuş Otomotiv'i de koyabilirsiniz. Orada da fena bir verimlilik olacağını düşünmüyorum temettü tarafında. Otomotivde evde hem bence hikaye absorbe edilebilir, bütün kötülükler absorbe edilebilir. Kötü bir dönem geçecek, işte talep kısılacak diye konuşuyoruz ama bu yönetilebilir bir süreç olacak. Ayrıca temettü verimliliklerinden de nemalanacak, düzeltmenin içerisinde de bir miktar kendini ayrıştırabilecek bir süreçten geçeceğimizi düşünüyoruz. O yüzden bunu koyduk. Sol bek tarafına emlak konut koymuştuk. Yani gayrimenkulden fiyatlama. Buraya torunlar ya da iş gayrimenkul gene koyulabilir. Ama bir tanesi. Şimdi ileri hat tarafında bence hala düşüşler Coca-Cola için alım fırsatı. Anadolu Efes'te iyi ama ben içecek tarafında Coca-Cola, yani şöyle yiyecek tarafında şöyle kalmak lazım. Coca-Cola, Ülker, Migros, bu üç kağıttan iki tanesi elde bulundurulmalı. Coca-Cola gerçekten çok dinamik ilerliyor. Sadece 500 lirayı gördü kağıt. 650'ye kadar artık potansiyeli bir miktar gitti. Çünkü yanlış hatırlamıyorsam seninle ilk konuştuğumuzda kağıt 200 liralardaydı. Yani artık geldi 2,5 katına.
Hı hı. Doğru.
Hani biraz böyle potansiyel ama çok güzel kağıt. Daha da gideceğini düşünüyorum. Düşüşlerin alım fırsatı olduğu kanaatindeyim ama orada Migros da çok uygun. Burayı da hani bu denklemi böyle yazabiliriz. Bunun yanı sıra havacılık hala çok uygun. Özellikle Pegasus tarafı çok uygun, TAV tarafı çok uygun. Burada bir hareket. Ha, biraz önce havacılığı saymadık. Havacılığı atlamışım.
Hı hı.
Ulaştırma tarafı da var raporumuzda. O benim kusurum olmuş. Burada da bir ciddi bir potansiyel var. Yani TAV'da da Pegasus'ta da Türk Hava Yolları'nda da burası da yazılabilir. Buraların içerisine benim sürpriz yazabileceğim, hani ekstra yazabileceğim, yedekten sokabileceğim, Şubat ayından itibaren hareketlenebilecek raporda da konuştuğumuz bir çimento tarafı var. Hani düzeltme bittikten sonra çimentoda bir hareket olacağını düşünüyorum. Zaten kentsel dönüşüm hikayeleri başladığı andan itibaren ve değerleme raporları girdiği andan itibaren hem gayrimenkul tarafında hem de diğer tarafta artık gayrimenkul hareketlenince dolayısıyla taş toprak endeksi hikayesi çarpanıyla biz artık seçim atmosferine doğru çimento tarafında bir hareketlilik daha görmeye başlarız diye düşünüyorum. O en geç oralarda hareketlenir. Bu tarafı da ıskalamamak lazım. Ama şunu unutmamakta yarar var. Biraz önce saydığım denklemin içerisine bir de bunlardan hariç tuttum. Ben hala Petkim'de bir potansiyel hareket bekliyorum. Petkim tarafında da düşüşlerin alım fırsatı olduğu kanaatindeyim. Bu enerji tarafı şu an yedek ama enerji tarafı da oyuna mutlaka adapte edeceğiz. Hani böyle elimde GESAM var, sürükleniyorum. Bir süre sonra bu kağıtlar işte GES ya da Astor var. Bunların hepsinin bir denkleme geleceğini düşünüyorum. Sadece ağırlık olarak bir miktar daha yedek kulübesinde kalıyorlar ama kötü değil. Bunları tek tek konuşuyoruz zaten. Galata Wind mesela benim çok beğendiğim kağıtlardan biri olmaya devam ediyor.
Şimdi buradaki ana konu şu, mutlaka ama mutlaka finansal hizmetler ağırlıklı gitmeliyiz. Yani holding, bankalar, sigorta, hani bu ağırlık çok büyük. Zaten 11'in çok büyük bir kısmını burası oluşturuyor. Yani burada evet bir Tüpraş belki enerji sanayi kağıdı, böyle petrokimya kağıdı olarak göz kırpıyor ama aslında başlı başına holding gibi bir yapıdan bahsediyoruz. Yani o denli blue chip, o denli büyük kağıtlarda kalmakta yarar var.
Tabii.
O yüzden mesela sayıyorum işte sağ bek holding, ortada stoperler holding bir tanesi. Biri demir çelik gibi, kaleci işte Tüpraş, ağır abiler hep. Orta saha zaten bankalardan oluşuyor. Hani gibi ağırlık, bu banka değil de buraya aracı kurum yazabilirsiniz, örnek veriyorum.
Hı hı.
Ya da sigortayı buraya monte edebilirsiniz. Bankayı bir tık azaltıp. Ama mutlaka portföyün %50'si hala finansal hizmetler, hatta belki %60'ı finansal hizmetler kaleminde kalmalı. Çünkü bizim bu senenin ana hikayesi finansal hizmetler. Sanayi endeksi TUKAK'a kötü çocuk mu? Değil. Oranın da zamanı gelecek. Ama o zamanı gelinceye kadar ki dönem içerisinde ağırlık olarak biz geçen sene nasıl denklemi otomotiv ulaştırma olarak kuruyorduk. Bu sene bizim baş tacı ettiğimiz kısımda hizmetler, perakende kısmı kalıyor. Yani biraz daha enflasyona adapte olup satış yapabilen yapılar, bir de karlılığı amacıyla hep ön plana çıkan işte bankacılık, holding gibi daha ucuz ve ön plana çıkartacağımız sektörler olacak.
Hı hı.